Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. Bugün biraz rötarlı başlıyoruz. Teknik bir sorundan dolayı. O yüzden öncelikle bunu belirtelim, özür dileyelim. İzleyicilerimiz mesaj atıyorlar WhatsApp'tan, Twitter'dan, program nerede diye. Evet, biraz geciktik bugün. Hemen hızlı yolda kapatırız diyelim ve başlayalım. Dün mecliste özel e, terör oturumu vardı biliyorsunuz. İki bakan Hakan Fidan ve Yaşar Güler geldiler. E, meclise sözde bilgi verdiler. Aslında hiçbir bilgi vermediler. Daha çok soruları arttırdılar. Klasik e, tahmin edeceğiniz konuşmaları yaptılar. İşte terör koridorunu yok ettik falan filan. Ama e, şu sorunun cevabını mesela vermediler. Biliyorsunuz on beş gün önce tekrar şehitler verilmişti. O zaman bütün tedbirlerin alındığını söylemişlerdi. Peki kardeşim, bütün tedbirler alındıysa neden tekrar e, üst baskını yaşandı? Bunun cevabı yok. E, akılda kalacak şeylerden bir tanesi Hakan Fidan'ın Talabani bölgesine uyarıları oldu. E, Erdoğan da birazdan gireceğiz. E, aynı şeyi söyledi. Talabani ile yakın zamanda o Süleymaniye bölgesinde Türkiye'nin operasyonları olabilir, bir cevabı olabilir. Bunu anlıyoruz. Daha sonra mecliste bir e, terörle mücadelede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tavizsiz desteğine dair başkanlık kararı onayla e, okundu ve e, geçti. DEM Partisi e, olumlu oy vermedi. Diğer partiler verdiler. Hiçbir partinin altında e, imzasının olmadığı bir metinde anlaşmışlardı. O yüzden başkanlık tezkeresi olarak e, geçti. Bugün de resmi gazetede onaylandı. Bileceğiniz klasik ifadeler var. Yani velhasıl e, hayatını kaybeden askerler işte anıldılar, rahmet dilendi ve bitti. Bir sonraki Allah korusun e, saldırıya kadar, yani tekrar önlem aldılar mı, alacaklar mı, bunlarla alakalı hiçbir soru cevaplanmadı. E, dün gözler Bakanlar Kurulu'ndaydı. Erdoğan'ın e, emekli maaşıyla alakalı bir açıklaması bekleniyordu. Açıklama yapıldı. Önceki zamın üzerine yüzde beş artış sağlanmış. E, şimdi ilginç bir ifade var. Deniyor ki en alt sınır olan yedi bin beş yüz lira on bin liraya çıkmış. Peki yedi bin beş yüzden on bine çıkarsa iki bin beş yüz, üçte bir artış, yani yüzde otuz üç diyebiliriz. Ama artış kırk iki nokta altı olmuş. Nasıl oluyor bu? Kelime oyunları işte, kök maaşa zam yapıyorlar, biraz yükseltiyorlar. Yani e, sınır e, yedi bin beş yüzden on bine çıkmış. Müjde bu. Yani seçim döneminde bile e, bu kadar sınırlı bir zam yaptıklarına göre, artış yaptırdıklarına göre ekonomide durumlar gerçekten kötü. E, bütün uzmanlar bunları söylüyorlar. Erdoğan açıklaması şu: Temmuz ayında diğer emeklilerle, işte memur emeklileriyle S S K, Bağkur emeklilerinin artışını e, birbirine eşitleyeceğiz. kırk dokuz buçuk işte almışlardı. yüzde kırk dokuza getireceklermiş. Bunun için dahi altı ay geçmesi gerekiyor.
Emekliler şokta, e, sosyal medyada seçimlere yönelik e, görürsünüz, sandıkta görüşürüz diyoruz. Bakalım <laughs> bu sefer gerçekleşecek mi? Genelde bu tür e, şeyler sandıkta karşılığını bulmuyor. Ama e, emeklilerin büyük bir beklentisi vardı. En azından diğer memur emeklileri kadar bir e, artışa çıkmayı düşünüyorlardı, umut ediyorlardı. Bu gerçekleşmedi. Seçim dönemine dahi Erdoğan'ın bunu gerçekleştirmemesi bir Mehmet Şimşek'i e, günah keçisi yapacaklar. İşte Şimşek e, istemiyordu, bütçe dengesi falan diyorlardı. Durumların kötü olduğunu gösteriyor. Erdoğan uzaya gidecek astronot biliyorsunuz. Bu gece yarısından sonra sıfır bir on birde ilk Türk astronot, ilk Türk işte eski bir savaş pilotuydu. Onu uzaya göndereceğiz. Erdoğan açıklamasında bir sürü emperyalistlere falan filan dedi ama Amerika'da Florida'da fırlatılacak uzaya. on beş gün kadar kalacak. Bazı deneyler yapacak. Ona başarılar diledi. Çok büyük teknik sorunlar çıkmış herhalde görüşmede. Montajlanmış bir konuşmayı yayınladılar videosunda. Erdoğan'ın bütün toplantı boyunca yaptığı açıklamaları birazdan size çok kısa özetleyeceğim. Onun çok kısa bir videosunu izleyeceğim. Diyeceksiniz ki evet, konuşmanın bütün özeti bu. Erdoğan biliyorsunuz hilafet çağrıları, işte dün adliyede şeriat istiyoruz bağrışmaları falan vardı. Bu konuya değindi. Üstü kapalı değindi. Dedi ki Türkiye bu tartışmayı kapattı. bin dokuz yüz yirmi üç yılında alkışlarla kurulan Cumhuriyet'le e, adı kondu. Kimsenin bununla problemi yok. Cumhuriyet'in bahanesiyle kimsenin sorunu yok falan dedi dedi. Aslında Cumhuriyet'te kimsenin sorunu yok. Niye? İran'da İslam Cumhuriyeti, Kuzey Kore'de bir cumhuriyet, Sosyalist Cumhuriyet. Yani Cumhuriyet kelimesiyle hiç kimsenin bir sorunu yok. Mesele laiklik. Ama bunu ağzına almadı. Kelime oyunlarıyla kimsenin Cumhuriyetle sorunu yok dedi. Zaten öyle. Kimsenin Cumhuriyetle sorunu yok işte. Dini Cumhuriyette, şeriat yönetilen Cumhuriyet isteyenler de var. Kelime oyunlarıyla geçiştirdi. Ama o tartışmaların belli bir hassasiyet oluşturduğunu görüyoruz. Erdoğan'ın bütün basın toplantısını size bir otuz saniyede özetleyeyim.
Ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen, şehit ölmez diyen birileri var. Evet, her karışı şehit kanlarıyla yoğrulmuş vatanımızın dört bir yanında canı cananı bütün varımı alsın da hüda etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda şuuruna sahip milyonlarca gencimiz, kardeşimiz, vatandaşımız var.
Evet, daha milyonlarca gencimiz var. Hani şehitler tepesi boş kalmayacak. Mantık bu. Ezan dinmez, bayrak inmez, şehitler ölmez. Yani hala aynı tekerlemelerle. Biz bunları söyleyince bazı izleyicilerimiz tepki gösteriyor ama değerli izleyiciler bunları hepimizi kandırmak için söylüyorlar. Yoksa bu, kut, bu ifadeler tabii ki kutsal. Ezan bizim için kutsal, bayrak kutsal, şehitlerimiz kutsal ama Biz de artık bu oyunu da görmek lazım. Kaç yıl oldu? İşte ne zaman büyük bir olaylar olsa işte ezanla, bayrakla örtmeye çalışıyorlar. Yine benzeri yaşandı. Kapak konumuza geçelim. Kapak konumuzda Mehmet Zekeriya Öztürk bir Ergenekon sanığıydı. Emekli yüzbaşı. Onun avukatı T R yirmi dört ekranlarından da çok yakın tanıdığınız Lale Demirkaya'nın K Y K T V'de yayınlanan bir seminerde konuşmasından bir parçayı size izleteceğim. Çok şey anlatıyor. Çok kısa bir video ama on yılın özeti olarak göreceksiniz. O Ergenekoncularla Erdoğan ekibini yapmış olduğu Kirli İttifakı bizzat avukatı anlatıyor. Dilerseniz hızlıca dinleyelim.
Mehmet Zekeriya Öztürk'ü iki bin on üç Eylül'ünde ziyaret ettiğimde bunu söyledi. İçeride anlaştı bizimkiler dedi Tayyip'le. Bir ay sonra yine ziyaret ettim ben Mehmet Zekeriya'yı. Aynı şey. Dedi ki içeride haldır haldır dedi, Tayyip'le mektuplaşıyorlar dedi. Bir takım anlaşmalar yapıldı dedi. Sonra evet anlaştılar. altı Mart iki bin on dört yılında Tayyip Erdoğan bir kanun, gece yarısı bir kanun çıkardı. altı Mart iki bin on dört yılında özel yetkili mahkemelerin yetkisini kaldırdı. Ve ben Mehmet Zekeriya Öztürk'ü on iki Mart'ta aldım Silivri'den. İşte çıktı bizimkiler, hayata alışmaya çalışıyorlar falan derken benim müvekkillerden Mehmet Zekeriya beni aradı bir gün, dedi ki Vatan Partililer, Aydınlık Gazetesi, Hikmet Çiçek falan var, genel yayın yönetmeni. Dedi ki bunlar bizi çağırıyor. Niye çağırıyorlar dedi. Dedi ki bu cemaatçileri falan listeleyecekmişiz. Aynen böyle dedi, bakın. Cemaatçileri listeleyeceğiz. Daha saat dokuz buçuk ona doğru asker mi çıkmış, ne olmuş, terör diyor, köprü mü kapatılmış derken hepsi aynı şekilde aynı tweet atmaya başladılar. Vatan Partililer, aydınlıkçılar, Ergenekon balyoz taraftarları, bu bir FETÖ darbesidir. Ergenekon camiasından bir müvekkilim var, gazeteci, onu aradım. O dedi FETÖ darbesi diye bana. Dedim siz nereden biliyorsunuz? Ya işte öyle diyorlar falan dedi. Bu dedim bana çok tuhaf geldi. Bunlar aynı ağızdan nasıl bir millet daha neyin ne olduğunu farkında değil. Aynı ağızdan dökülüyor. Bunda bir iş var. Bence bunu bunlar yaptı dedim. Öyle dedim. Arkasından üç beş gün içerisinde işte o hal ilan edilmesi, askerleri öyle gördüm. Yani iç çamaşırlarıyla falan böyle ya. Tarif edilebilecek bir duygu değil. Sonra e, işte hakim savcı, dört beş bin hakim savcının bir anda bir, bir baktım hakimler savcılar atılıyor. İşte o zaman tam anladım, o iki bin on dörtte beni çağırdı, çağırdıkları fişlemelerde belli edilmiş. Onlar, onlar o listeler işte.
Evet, Mehmet Zekeriya Öztürk çıktıktan sonra havuza birçok röportaj vermişti. Danıştay'ın da cemaat tarafından işlendiğini, on yedi Aralık yirmi, on yedi yirmi beş Aralık'ın yıllar önce planlandığı, işte ekibin oluşmasını sağlandığı gibi bir sürü ifadelerde kullanmıştı. General seviyesinde cemaatçiler var deyip ifadelerde bulunmuştu. on beş Temmuz çalışanların ve özellikle K H K ile atılanların sıklıkla vurguladıkları bir şeyler var. on beş Temmuz'da ne, nerede olduğunuzun, ne yaptığınızın hiç ilgisi alakası yok. Çok önceden belirlenmiş listelerle K H K'lar oluşturuldu. Yıllar önce şehit olan askerlerin de evine gittiler tutuklamak için. Hastanede e, kaza geçirmiş olanların da. O yüzden e, on beş Temmuz listelerinin çok önceden açıkla, hazırlandığı, e, özellikle Ergenekon Balyoz, Lale Demirkaya'nın ifadesiyle onların cezaevinde çalışmaları yaptığı, Tayyip Erdoğan'ın ekibiyle mektuplaştıklarında e, bir kez daha dinlemiş olduk. Son haberimiz e, kurye e, kazası cinayetiyle alakalı. Somali Cumhurbaşkanı'nın oğlu biliyorsunuz gizlice Türkiye'ye getirilip ifade verilmişti. Kendisiyle alakalı seyahat yasağı kaldırılmıştı. Dava sonuçlandı. E, yirmi yedi bin lira para cezası verdiler. iki yıl altı ay kadar hapis cezası almıştı. Bu para cezasına çevrildi. Baba, e, kuryenin babasının avukatı şikayette bulunduğu için tekrar o yargılama oldu. Biliyorsunuz e, eşi vazgeçmişti. Eşi Cumhurbaşkanı oğlunun e, bir anlaşma yapmışlardı. Tazminat konusunda kan parası dediğimiz onunla ilgili bir anlaşmaları vardı. O yüzden e, bir ceza zaten büyük, büyük bir ceza alması da beklenmiyordu. Toplumdaki gerilimi de almışlardı. Velhasıl her şey tahmin edildiği gibi, her şey planlandığı gibi yaptı. Gizlice geldi, ifade verdi. Üzerindeki aramalar, şeyler kaldırıldı, seyahat yasağı kaldırıldı. Cüzi bir para cezasıyla yirmi yedi bin lira. Kuryeler çok öfkeli. Demek ki bir kuryenin hayatı yirmi yedi bin lira tepkisini gösteriyorlar. Sadece geçen sene İstanbul'da seksen yedi kurye trafik kazasında hayatını kaybetmiş. Evet, e, aile adına eşinin e, belli bir tazminat alması sevindirici. Dileriz gerçekten hak ettiği yüksek bir rakam almıştır. Bundan sonra çocukların da geçindirebileceği bir e, ekonomik tazminata kavuşmuştur. Ama devlet adına gerçekten utanç verici. E, işte yargıda şeyini şeyini yaptıların bir utanç verici örneği oldu bu. Bütün her şeyi de gözümüzün önünde yaptılar. Evet, yarın yine aynı saatte demiyorum. Daha planlandı her zamanki saatte diyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.